Romanlarından birinin adıdır Ana. Ana nedir? Dişi 44 artı XX kromozomludur. 44 otozom, XX de gonozomdur. Burada kromozom sayısı insanın 46, işte 44 otozom, XX ile beraber 46 olmuş oluyor. Biyolojik anne ne demek? Biyolojik anne AA, bakın bunlar da otozom ve gonozomlar nasıldır? Bu X, T her bir şekli, kromozom şekli lokus karşılıklı genleri, alel genlerde bu şekilde. Biyolojik anne ve baba kime deniyor? Anne çocuğu dünyaya getiren kişi demek. Biyolojik anne tamamen kendi karnından dünyaya gelen, kendisine ait anlamındadır. Biyolojik kelimesi bu şekilde yani. Antinükleer antikorlar var. Ana kelimesinin kısaltılması. Antikorlar enfeksiyondan korunmamızı sağlayan B lenfositlerden farklılaşan plazma hücreleri tarafından üretilen proteinlerdir. Antinükleer antikorlar ana denir. Antikorlar enfeksiyonlardan korunmamızı sağlar. Yani vücudumuzu koruyan antikor, antikoruma yapandır. Biyolojik baba da spermi sağlayan erkektir. Biyolojik anne ise bebeği doğuran kadındır.